Merhabalar, bugün sizinle birlikte nohut salatası yapacağız yeşillikli. iki bardak haşlanmış nohutumuz var, bir bardak mısırımız, bir kase narımız, iki yemek kaşığı nar ekşimiz, bir fincan zeytinyağımız, dört beş tane kornişon turşumuz, bir demet maydanozumuz, bir demet dereotumuz, bir demet soğanımız, bir adet limonumuz ve biraz da kırmızı kapya biberimiz var. Bu malzemeleri siz isteğinize göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize, tadınıza bağlı. Malzemelerimizi kabımıza alıyoruz. Yapımı oldukça kolay. Misafirlerinizin severek yiyebileceği bolca da vitaminli bir salata. Şimdi malzemelerimizi doğramaya başlıyoruz. Maydanozlarımız ve dereotumuzu doğruyoruz. Yeşil soğanımızı doğradık. Turşularımızı doğruyoruz. Turşularımızı da doğradık. Limonumuzu. Malzemelerimizi doğradık, yeşilliklerimizi. Şimdi limonumuzu, zeytinyağımızı, nar ekşimizi, tuzumuzu ekliyoruz. Salatamız şu anda servise hazır. Rengiyle, görünüşüyle çok güzel hem de lezzetli bir salata. Misafirlerinize, sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.